karizmaya bakar mısınız? Şu elinde ama. Bu yakışıklılığa. Biritim. Oğlum. Babacık. Kuk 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 kuk. Arkadaşlar sınav hazırlanmıştım. O kağıtları biraz temizlerken kullandım. Kafesini siliyorum erken paslanmasın diye. Bu biraz korktu ama alışkın yine de. Ay! Neden kağıdı yiyiyorsun oğlum? Bu kağıt mı? Arkadaşlar kağıt da siliyorum diye kağıdı ısırdı gördünüz. Oğlum. Babişko. Telefonu buraya bırakıyorum sakın ısırma olur mu? Aşkım ısırma diyorum. Sana mama katacağım. Şimdi. Benim oğlumun maması nerede? Oğlumun maması nerede? Oğlumun maması neredesin? Arkadaşlar oğlumun mamasını arıyoruz. Mama hakkında ne düşünüyorsun? Very good. It is very good. Evet arkadaşlar. Yoğun tempolu temizlik sonrası bir mamayı hak etti diye düşünüyoruz. Tabii ki oğlumuz aç değil de o kadar ama olsun. Mamasını tazeleyelim. Sabah da suyunu tazelemiştik. Oh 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 Evet arkadaşlar şu mama kabını gördük Şimdi de Mama kabının Ekipmanı lazım Evet inşallah bizi sırmaz arkadaşlar Bugün biraz gergin Gergin ve aksi Berat beni ısırırsan mama yok evet. yani Tamam kalsın kardeşim. Maması nerede bakalım? Maması burada. Berat dur oğlum. Berat tablet oğlum Düşeceğim yoksa. Ay arkadaşları ısırırsa yemin ediyorum ki bir daha Berat'a bakamam. Çok çünkü hastasın bu aralar. Ağlarım. Ağlarım. Kanatıyor zaten arada sırada ama bugün dayanamam. Evet. Küçük bir ısırık da olsa paçayı kolay şey olduk. Yani kurtardık. Bu böyle inecek gibi ya. Artık nasıl yer? Bilemedim ya. biraz şuraya bir mama katacağım. Herkim gelmiş. Evet. Arkadaşlar. Şimdi mamasına yem katıyoruz. Evet. Yemini kattık mı? Kattık. Yemini Berat'a şuraya katabilir miyiz diye düşünüyorum. Eğer katabiliyorsak sorun yoktur. Şöyle yer değişikliği yaptım. İyi ya. Böyle iyi olur bence. Pero. hayna no, pero. Böyle destek yapacağım. Mama su düşmesin diye. Aslında düşebilir ya. Çok tatlı. Teşekkür ederim Rüzgar Gülüm. Sen de çok tatlısın. Eminim. Çünkü güzel gören, güzel bakan güzel görür. Buraya katın alamaz her türlü nasıl bir yapı yapsam da ona etkilesem. Kasamıyoruz. Acaba nasıl yapabilirim? Teşekkür ederiz Sıla. Teşekkür ederim Rüzgar Gülüm. Bunları yakıtacağımı bilemiyorum. En iyisi hiç katmamak mı bilemedim. Ama şuraya kattım arkadaşlar. Şu böyle kalsın. Teşekkür ederiz abone olduğunuz için. Arkadaşlar Berat'ı daha yakından göstereyim sizlere. Şurada. şurada. O olur. Babacık. Şarkı söylemek ister misin? Arkadaşlar küçük bir işim var. Geliyorum. Bakalım Berat Bey bize şarkı söyler mi? Ben acıktım oğlum. Anneciğim de. Sana annem bakıyor. Baban bakmıyor. Hep böyle olur zaten. Annecik de denilmez. Bebekler de demez genelde. Canım oğlum. Bir şey oldu. kanatlarını nasıl da böyle genişletti. Büyüttü. Bal oğlum. Babacık. Arkadaşlar bugünlük yayınımız birazdan sonlanacak. Tekrardan Sultan Papağan'ı, Berat'ı izlemek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Destekleriniz için de. Berat Bey kapatalım mı? Sen uyu. Öyle uykusuna yatar mı biraz? Bence olur. Biraz yorgun görünüyorsun. Evet arkadaşlar, Bugünlük yayınımız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.